Asıl olan insanların imanlarının kurtarılmasıdır. Allah aşkının, Allah korkusunun artırılması. Bunun için de Allah'ın varlığının delillerinin, yani iman hakikatlerinin insanlara gösterilmesi çok önemlidir. Hücrenin yapısından tut, kelebeklerin hayatından, kendi bedeninden. Çünkü Allah diyor, size Allah ufuklarda ve kendi bedeninizde size ayetlerini gösterecek, siz de görüp tanıyacaksınız diyor. Biz ondan Allah'ı çok severiz. Allah'a bağlanırız. Kardeşim, böceklerde Allah'ın sanatı var. İnsanın hücresinde Allah'ın sanatı var. Canlılarda Allah'ın sanatı var. Hayvanlarda, bitkilerde Allah'ın sanatı var. Sen eğer sevgiyi bilmiyorsan, güzelliği, estetiği bilmiyorsan Allah'ın sanatını incelemeye de gerek duymazsın. Ee, ne güzel Allah var. Maşallah, elhamdülillah.